Herkese selamlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çok pratik, hafif bir tatlı yapıyorum. Yalancı profiterol gibi. Video izlerseniz ne kadar kolay olduğunu sizler de göreceksiniz. Hemen tarifime başlıyorum. Muhallebi için tencereye bir su bardağı şeker döktüm. bir su bardağı un ilave ediyorum. dört su bardağı süt ekledim. Bir tane yumurtanın sarısını katarak karıştırıyorum. Pütürleşme olmaması için orta ateşte sürekli karıştırarak muhallebiyi kaynattım. Muhallebi kaynadıktan sonra ocağın altını kapatıp bir paket vanilya ekledim. Vanilya ile beraber tekrar karıştırdıktan sonra muhallebiyi soğuması için bir kenara aldım. Büyük bir kaseye boşalttım. Bir çay bardağı süt ekledim. Bir paket sade krem şanti ilave ettim. Mikserle dört beş dakika boyunca çırpıyorum. Pürüzsüz bir kıvama geldi. Kedi dillerini dört beş parçaya bölüyorum. Hazırladığım muhallebinin içine kedi dili bisküvileri ekledim. Güzelce karıştırdım. Profiterol yapmak için uğraşmayın. Bu tatlıdan yapın yiyin. Çok kolay, pratik ve lezzetli oldu. Kullandığım bütün malzemeleri videonun altına ekledim. Oradan bakabilirsiniz. Hazırladığım tatlıyı tepsiye boşalttım. Üstünü düzeltiyorum. Paketin üstünde yazdığı gibi çikolatalı sosu hazırlıyorum.
Çikolatalı sosu karıştırarak kaynattım. Bir çay bardağı damla çikolata ilave ettim. seksen gram sütlü çikolata da olabilir. Çikolatalı sos sıcak olduğu için çikolata içerisinde hemen eridi. Sos tamamen soğuduktan sonra hazırladığım tatlının üstüne döküyorum. Buzdolabında dört beş saat kadar bekleteceğim. Daha sonra servis yapacağım. Bu tatlının üzerine fındık, fıstık, rendelenmiş çikolata süslemek için kullanabilirsiniz. Tatlının üstüne biraz pasta süsü döktüm ben. Süsleme işi tamamen size kalmış. İstediğiniz şekilde hazırlayabilirsiniz. Dolaba kaldırıyorum. dört beş saat beklettikten sonra size tatlıyı göstermek istiyorum. Kolay ama çok lezzetli olan bu tatlıyı mutlaka sizler de denemelisiniz. Kanalıma abone olup videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Yeniden görüşmek üzere, hoşça kalın. Sağlıklı günler dilerim.